Evet dostlar.
Proje, film, yer, proje, orta, kayıt, durdur, düğme, kayıt yapılıyor.
Evet, e, Engelsiz Macintosh kanalımızın değerli güzide e, üyeleri. Merhabalar. Nasılsınız? Tekrardan hoş geldiniz diyorum. E, dinlemeye hazırsanız yeni konumuza geçiyorum. Arkadaşlar bugün e, çok önemli bir konudan bahsediyorum. Aslında Mac'in e, normalde avantajları çoktur biliyorsunuz ama şimdi dezavantajlar da yok değil. Bu dezavantajlarda benim sinir olduğum bir şey vardı. Allah'a şükür onu çözüme kavuşturdum arkadaşlar. Daha bir hafta öncesine kadar bir tane uygulama bu sorunu çözüyor. Ney bu sorun? Şimdi siz müzi-, e, örneğin Mac'lerde müzik, video ya da benzeri içerikler izlediğiniz, dinlediğiniz zaman mesela flash üzerinde ya da herhangi bir harici hard diskte bunları kullandığınız zaman bu verileri daha sonra bunları Windows bilgisayarınızda e, taktığınız zaman bu flash'ı, yani Mac'le dinlediğiniz flash'ı Windows bilgisayarınıza taktığınız zaman bir kalıntı oluşturuyor. Yani Mac'lerin oluşturduğu kalıntıları Windows bilgisayarlarda görebiliyorsunuz. Bu da benim için hala hali hazırda sinir bozucu bir uygulamaydı. Bir şeydi benim için. Ee, şöyle örnek vereyim size. Mesela e, neyi örnek verelim? Burada bir film izlediniz. Mesela filmin adı Titanic. Titanic nokta M P dört atıyorum. Şimdi Mac'le bu Titanic'i izlediğimiz zaman Mac ne yapıyor biliyor musunuz? Buraya aynı bir kısa yol oluşturuyor. Yani kısa yol dosyası gibi, bilgi dosyası gibi bir dosya oluşturuyor. Bunun adı da ne oluyor? Nokta boşluk Titanic nokta M P dört. Bu da bu dosyalar yaklaşık dört kilobayt civarında oluyor. Şimdi dört kilobayt civarında olduğu için arkadaşlar benim sinir bozucu olduğum bir uygulama. Bunları niye Mac'lerde koyuluyor bu mesela? Mac'lerde niye böyle bir şey var? iki bin yirmi bir yılından beri, Mac kullandığımdan beri bu sorunun nedenini araştırmaya çalışıyordum. Hatta bir tane YouTube kanalında da yazdım. İşte Serkan Bey orada bilgi Mac bu dosyaları bilgi amaçlı kullanıyor demiş. Ama çözümünü üretmemişti. Ben Tam tesadüf olarak Macindir nokta com'da burada uyarıları buldum arkadaşlar. Yani benim istediğim sorunu tesadüfen de olsa buldum. Bu uygulamanın adı U S B U S B Clean. Burada Apple'ın, Mac'lerin bıraktığı gereksiz dosyaları tamamen saniyeler içinde ne yapıyor arkadaşlar? Temizliyor. Mesela saniyeler içinde e, isterseniz iki terabayt hard diskler olsun, üç terabayt olsun. Bunları saniyeler içinde ne yapıyor? Temizliyor arkadaşlar ve Windows bilgisayarınıza taktığınız zaman bu dört kilobaytlık kısa yol dosyaları görünmüyor. Şimdi burada uygulamamız nasıl bir şey görelim bunu. Şurada açacağım.
Hız yüzde altmış beş. altmış, elli beş, elli. Kapatılıyor. Hız menüsü. Crucial X altı disk bölümü. Crucial X altı disk bölümü.
Buradan
Eylemler. Şimdi şu liste konuşan. Mac belgeler. Mac için pro, Mac O S Mac için programlar. Liste görüntü.
buradan
De, değişiklik. Dış liste gö, Spice G, A, Ya, V, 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 L, V, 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 U, T, A, S, J, A, N, çizgi üç nokta sekiz, Macindir nokta com, D, M, G disk.
evet, Macindir nokta com'da bu D M G dosyasını açıyorum.
Şimdi şurada A, S, J.
Burada simge görünümü geliyor.
Simge görüntüsü koleksiyon.
Bunu açıyorum.
Open Gatekeeper Help Text Open Gatekeeper Friendly Unix çalıştırılabilir dosyası.
Evet, bu Unix dosyası. Yani çalıştırılabilir dosyası. Şimdi Mac'lerde ücretsiz programlar, bazı ücretsiz programlar böyle kullanıyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyor. Bunu açıyorum. Neymiş dosyamızın adı?
Help Text Open Gatekeeper Friendly Uygulama, uyarı sistem sorgu kutusu. Open Gatekeeper Friendly, internetten indirilmiş bir Unix uygulaması. Onu açmak istediğinizden emin misiniz? Bu öğe, U S C alt çizgi üç nokta Open Gate, bu öğe, aç, düğme, disk görüntüsünü göster, düğme.
Aç diyoruz.
Aç, düğme, Finder, Terminal, Serkan Open Gatekeeper Friendly Open Gatekeeper Friendly seksen kez yirmi dört.
Bunu kontrole basıp susturuyorum. Direkt Enter'a basıyorum arkadaşlar.
Click, if the application fails to open wait a bit and try again. Ünlem, H V N C D Ünlem.
Yani bunu demek istiyor ki sen e, normalde bazen mesela bu şeyi U S B Clean Up dosyasını göstermesi lazım. Ben diyor ki bu dosyayı sana gösteremem. Bunu masa üstüne çıkardığın disk görüntüsünden görebilirsin diyor. Şimdi komut Q yapıp terminalden çıkıyorum.
Finder, Crucial X altı, disk bölümü.
Şimdi burada
A S C üç nokta sekiz, disk bölümü.
disk bölümü.
Eylemler var.
Bu D M G'ler biliyorsunuz disk bölümü olarak çıkıyor. yetmiş beş yetmiş altı yani disk bölümünü ne olduğunu öğrenmek için yukarıda yetmiş beş ve yetmiş altıncı bölümleri, maddeleri dinleyebilirsiniz.
Şimdi şurada A S C, simge gö, A S C Up uygulama.
Evet, U S B Clean Up uygulama app.
Eylemler var. Kopyala.
Bunu kopyaladım arkadaşlar.
K, K, A S C.
Burada çıktım.
Komut Shift A yapıp uygulamalara geliyorum.
Uygulamalar. Şimdi şu
Buraya Komut V yapıp yapıştırıyorum.
öğeyi yapıştır.
Evet, gördüğünüz gibi tınk sesi çıktı. Şimdi masa üstüne geliyorum.
Asbjian üç nokta sekiz
Bu U S B Clean üç nokta sekiz disk bölümünü çıkarıyorum arkadaşlar. Burada çünkü gerek yok.
Asbjian üç nokta sekiz disk bölümü. Menü on üç aç, öğeyi yap, çıkar, us, Asbj.
Evet, şimdi uygulamamıza geçelim.
Crucial X altı disk.
Zaten uygulama dört beş megabayt boyutunda bir uygulama. Geçiyorum uygulamaya.
Launchpad iki yirmi dört. Menü altmış altı. Asbjian.
Yani U, U'ya bastığım zaman A S P, e, Cilan diye okuyor. Bunu enterlıyorum arkadaşlar.
Mac Finder, masaüstü, App, otur, Asbjian bildirimleri, Usbjian bildirimleri, bildirimler arasında uyarılar.
Evet, burada,
Bildirimler, Asbjian bildirimleri, Asbjian bildirim, eylemler, kap, izin ver, izin ver, oturum açma öğeleri, arka plan öğeleri eklendi, numara, ınc, eylemler, me, kapat, kapat oturum, Finder, As, application, button, button.
burada bildirimlere izin ver diyorum. Bu farklı. Şimdi bu U S B Clean uygulamasının arayüzü şöyle.
Büyüt küçült, button, button, U S B, Clean, V üç sekiz, by, Sweat, Productions, ınc, Productions, ınc.
Bu kadar arkadaşlar.
Button.
İki tane düğme var. Etiketsiz düğme. Bura ne?
Büyüt küçült, soluk düğme, button.
Bu button biri, e, log dosyasını görüntülüyor. Burada.
Asbjian log, sorgu kutusu. A, metin, Asbjian log, tam ekran, simge durumunu kı.
Burada A S P Clean log dosyasını, yani log, e, herhangi bir dışarı çıkarmıyor da bunu. Programın kendi içinden görüntülüyor.
Tam, Asbjian, metin, içe, metin sonu, metin, ba, metin, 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 baş, metin başlangıç dışında.
Şimdi bunu birazdan göreceğiz arkadaşlar. Mesela burada,
As, tam, et, sil, kapat, button. U S B, clean.
burada bu button.
V üç sekiz, button.
İkinci button'da ayarlar menüsü. Şimdi bakalım dos-, e, önce menü çubuğundan menüleri gezelim. Neler var?
Menü çubuğu, Finder, dosya.
Burada bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz gibi. Bunda normal Finder dosya düzen görünüm var. Bunda menü çubuğundan değil de yani menü eklerinden, durum menülerinden ekleniyor bunun şeyi.
Menü kapatılıyor.
Oradan çalışacağız. Şimdi
Asbjian, application.
tekrar U S B Clean'e geldim.
Button. Büyüt küçült, sol, button.
Mesela buraya ben etiketliyorum. Ne yapacağım burayı? Günlük dos-, günlük, e, dosyası yazayım buraya.
VoiceOver, öğe etiketi pencere, şu anki öğe için bir etiket girin, metni düzenle, Ü, N, L, Ü, K. Application, büyük küçük, günlük, button, button.
Burada buraya da ayarlar yazayım.
VoiceOver, Ö,
Bu da,
A, Y, A, R, L, A, R. Application, sorgu kutusu.
e, etiketleme yapmak için, yani öğeye etiket ol-, oluşturmak için VoiceOver Shift yedi yapıyorsunuz. Mesela
Günlük, button, ayarlar, button.
yani öğeyi böyle etiketliyorsunuz arkadaşlar. Harika bir şey oluyor bu.
Bu ayarlara girelim.
Şimdi şurada general pencere, toolbar.
Burada toolbar. Bakalım toolbar'da ne var?
İçeri toolbar. General, display button, file types button, updates button, license button, about button, about button, about.
Gibi. Şimdi generale bakalım.
General seçi dışında save data to log işaretli değil checkbox. Display notifications işaretli değil checkbox.
Yani bildirim ekrana.
When finished. Eject drive işaretli checkbox.
Eject drive yani ee, bittiğinde sürücüyü çıkar. Ben bunu işaretlemiyorum.
İşaretli değil eject quit clean işaretli değil checkbox.
Evet.
Protected file removal. As clean needs extra permissions to remove protected files. Protected file removal. Quit clean işaretli değil checkbox işaretli quit.
Yani işlem bittiğinde, bu işlem bittiğinde demek.
When finished. Eject drive işaretli değil check.
Eject yani drive'ı çıkar, sürücüyü çıkar. İşaretli değil yaptım ben bunu.
Quit clean işaretli.
Programdan çık demek istedim arkadaşlar.
Protected file removal. As clean needs extra permissions to remove protected files. Learn more button. Learn more button.
Bu bu kadar. Bu arayüz bu kadar.
Toolbar. İçeri general seçil display button.
Burada display'e bakalım.
Display. Display dış menu bar. Show as clean in menu bar işaretli değil checkbox. End hide dock icon soluk işaretli değil checkbox.
Şimdi show
Show as clean in menu bar işaretli değil checkbox.
burada
Me, dur, ifi ba, ara, spotlight durum, Finder, ma, Epic, menu bar.
burada
Show as clean in menu bar işaretli değil checkbox.
bunu işaretleyeceğiz arkadaşlar.
İşaretli show as clean in menu bar checkbox.
Yani menü çubuğunda U S B Clean'i menü çubuğunda göster. Bunu işaretleyeceğiz çünkü uygulamanın içinden bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Menü çubuğundan yapacağız.
End hide dock icon işaretli değil checkbox.
Bunu dock, dock'ta göster. Yani dock'a ekle.
At login. End hide dock icon işaretli değil checkbox.
İşaretli. Bunu da mesela dock'a eklenebilir.
At login. Open as clean at login işaretli değil checkbox. At, open as, end hide, soluk işaretli değil, end hide, soluk, toolbar.
Bu bu kadar.
İçeri, file types button.
Şimdi dosya türleri.
File types.
Hangi dosya türlerini temizleyeceğiz?
File types.
<coughs> Şimdi
Dışında file type toolbar. Choose files folders for as clean to remove. Apple seçildi tab bir üç.
Apple, Misc, özel.
Misc tab iki üç. Custom tab üç üç.
Şimdi Apple.
D S alt çizgi store işaretli checkbox. Alt çizgi Apple double işaretli checkbox.
Bunlar arkadaşlar bu fil yani dosya türleri uygulamada
D S alt çizgi store işaretli checkbox.
bunlar gereksiz dosyalar arkadaşlar. Yani hani az önce demiştim ya, flashlarda Mac Flash'ı kullandığı zaman ya da harici hard diskleri kullandığı zaman ki gereksiz dosyalar bunlar. Mesela Windows bilgisayarınıza taktığınız zaman her klasörün altında
Alt D S alt çizgi store işaret.
D S Store bu dosyayı görüyorsunuz. Hiçbir işe yaramayan bir dosya. Mac bunu niye bırakıyor? Ben bunu anlamış değilim.
Alt çizgi Apple double işaretli H Apple double işaretli H Save işaretli H box.
Bakın bunu
Volume John işaretli H Temporary Items işaret Document Resource V yüz işaretli H Spotlight V yüz işaret Traces işaretli Localize işaret Apple Localize işaretli H box Apple D B işaretli H Updisk işaretli H box.
gibi.
Updisk Updisk.
Şimdi mesela misc var. Bir de misc'e bakalım.
Toolbar. Choose Apple seç Misc Tab iki seçildi Custom Tom S B işaretli H box.
Misc. Bak bunlar
Desktop ini işaretli H box.
desktop init, ThumbsDB bunları da temizliyor
Syncing alt çizgi D B işaretli H box. Trans işaretli H trans işaret.
gibi. Buraya mesela
Tool choose Apple tab Misc seçildi tab Custom tab seçildi Custom tab Caution image. Please take care when using options on this panel. Add any custom file folder types for removal below. For example to remove all icon, file set icon.
burada
Metni düzenle text field. Bo. Add any custom file extensions for removal below. For example to remove all metni düzenle text field. Metni metni for add metni düzenle text field.
burada mesela e, şey yapabilirsiniz. Mesela autorun nokta inf gibi dosyaları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunları eklemeyin bence. Eğer Windows'ta kurulum programlarında Windows programları varsa flash'ınızda autorun inf mesela kurulum dosyasında varsa bunu temizler.
Toolbar.
Şimdi toolbar'a tekrar dönüyorum.
İçeri tool updates button. Updates.
Bu da zaten
Updates seçil. Dışın updates. Check for updates işaretli değil checkbox.
bunları işaretlemedim ben.
Daily. Pop-up button.
Bunları gerek yok
End automatically install işaretli değil. Check for update. Check for check for toolbar. İçeri license button.
gibi. Lisans
License dışı us Clean image. Text. This copy of us Clean is licensed to. Name. T N T Team. License K. T N T change license button. Change license button.
burada normalde
T N T edition. Change license toolbar. About button.
about, bakalım about.
About, about button. About dış us Clean image. Metin. As Clean. V üç sekiz. Copyright telif hakkı işareti iki bin yirmi dört. Twitter button. More apps button.
Burada etkileşime geçebiliyorsunuz arkadaşlar.
More apps button.
Şimdi bu U S B Clean'i kapatmadan ne yapacağız? Şimdi bir test yapacağız arkadaşlar.
Men, durum menüleri. İpi bağlı. As, as, Clean. Seçildi status menu.
Burada U S B Clean'e bakalım.
As, Clean menü on bir öğe. About us Clean. Help. Alt. Open üç nokta.
Bakın.
Settings üç nokta. Show log. Clear log.
Mesela clear log, show log. Logları temizleyebiliyorsunuz ama
Eject üç nokta komut. E. macOS Sonoma. Data. macOS Sonoma. Crucial X altı. Quit as Clean. Quit as Clean.
quit de diyebiliyorsunuz.
Crucial X altı.
Burada tıklıyorum.
Finder, masaüstü.
Finder'a attı beni. Alt tab yapıyorum.
As, application, more apps, button, more apps, more apps, Twitter, button, metin, U S B, tool, E, kap, kapat, ayarlar, U S B, clean, V üç, by, Thread, product, meşgul ilerleme göstergesi.
Bakın meşgul ilerleme göstergesi diyor. Uygulama bittiğinde çıkacak arkadaşlar. Bunu öyle ayarlamıştım. Uygulama bittiğinde şeyden
List bir öğe seçildi, Serkan Group bir iki, As, Cancel, Ela button, Ela button, Can, Kal, Düşes, C D bar, tablo, seçim yok, Search text, Serkan, ver, pop-up button, Ela button.
burada herhalde günlük dosyasını ee,
Finder, masaüstü, Crucial X altı, disk, Finder, Finder.
şimdi günlük dosyasını herhalde kullanıcı dosyalarıma verdi
Şimdi şurada, şimdi şurada, filmler pencere, liste görüntü, liste görüntü, dört K video downloader, liste gö, list, indiril, tür, ad, Yandex Desk klasör, virtual resim, ortak, müzik, masaüstü, indiril, filmler, belge, düzey, boş hücre, sütun bir, Crucial X altı.
gibi. Şimdi tekrar U S B Clean'e giriyorum.
Launchpad, I, as, J, Find, Application, sorgu kutusu, ayarlar, button, günlük, button, büyüt küçült, günlük, button.
Bu günlük bunu giriyorum
As, J, log, sorgu kutusu, alt, metin. İçerik, metin, metin başlangıç, metin baş, metin sonu. Metin sonu, dış, as, J, log, tam ekran, düğme, kapat, kapat, günlük, button, U S B,
gibi. Şimdi ben sanal Windows'umu açacağım arkadaşlar.
Finder, As, J, Launchpad, Menü altmış altı öğe, As, J, VMware Fusion, Map Finder, masaüstü, Kuruş, şimdi şurada, Startup, Devices, Startup, Devices, Group, Start, Devices, M, S, Sound, Crucial X altı, Menü, Connect Kuruş, Crucial X altı, Micron C T iki bin X altı S S D dokuz, dış, VMware, Devices, Group, İçe, hard, Sound Card, Crucial X altı, Micron C T iki bin X altı S S D dokuz, Connected, dış, VMware, Windows, Enter, Windows,
Şimdi Windows'u neden açtım? Ben e, Crucial hard diskime girip burada
Folder View liste, on bir altmış dört bit A. Geri dönüşüm kutu, Microsoft Edge on bölü on beş, U, bu bir, dosya gezgini, bu bir, öğe görünüm, Crucial X, öğe görünümü list, Mac belgeler on, Mac iç, Mac, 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 müzik, müzikler, müzik, öğe görünümü, Aralık, seç, ay, dört K video, öğe görünümü liste, Tuğba Önal, Umut Sürdükçe, Official Video, M P üç seçili değil yüz doksan bir bölü iki yüz bir.
mesela evet iki yüz bir. Normalde dört yüz iki tane dosya vardı. Çünkü müzikleri her dinlediğimde mesela
Tuğba Önal, Umut Sürdükçe.
mesela Tuğba Önal Umut Sürdükçe M P üç dosyasının yanına bir de nokta boşluk Tuğba Önal Umut Sürdükçe nokta M P üç dosyası yapıyordu. Bu dosya örneğin dört kilobaytlık oluyordu. Ben buna gıcık oluyordum arkadaşlar. Çok şükür yani bu sorunu da çözmüş bulunuyorum Mac üzerinde.
Masaüstü liste.
Evet arkadaşlar. Yani Mac üzerinde
Windows otur bilgisayar, güven.
e, Mac üzerinde bu sorunu da çözmüş bulunuyorum.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
VMware Fusion yeniye sahip P.
Kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın.
Finder.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Durdur. Düğme. Kayıt yap. Durdur. Düğme.